Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bir böyle arabayı çöpe at kaç videosu daha. Bakın bu arkaya yaklaşık bir haftadır ben evin oradan görüyorum bu aracı. Ee, her indiğimde adı araba bir haftadır burada duruyor. Ee, adamlar en sonunda herhalde birileri şikayet etmişler. Bakın arabayı adam buraya atmış, bırakmış, kaçmış. Şikayet sonucunda da hemen gelip yetkililer üzerine yazmışlar. Bu aracı buradan kaldırmazsanız falan filan işte diye çekilecektir diye. Arabayı bırakan kişi de buraya bir şey yazmış. Bir bakayım. Polise e, başvuruda bulunmuş. Öyle yazıyor. Ee, ne yazıyor? Bir dakika. Ha, polise başvuruda bulunduğunu falan yazmış. Polisin oradan alacağını falan filan demiş. Artık niye yazmışsa. Aracı da görüyorsunuz. Adam bu şekilde tertemiz bir arabayı bırakmış. Yani görünürde tertemiz. Seat'ın Toledo mudur nedir? Böyle bir modeli var ya. O. Almanya'da çöpe atılan ikinci araç vakası. <laughs> Şöyle bir bakarsınız. Arabada vuruk, kırık bir şey de gözükmüyor yani. İçinde hasarı var mı yok mu bilmiyorum ama. Bu da böyle bir kısa bir video olsun size. Şöyle içinde göstereyim. Herifin maskesi bile duruyor içinde ya. <laughs> Böyle. Almanya'da araba çok. İnsanlar bu şekilde atıyorlar. Çöplüğe götürse para ödeyecek buna. E, trafikten düşürecek falan filan. Bir notlar bir şeyler düşmüş üzerine. Kayıt yaptırdığını söylemiş ama ne kadar doğru bilemiyoruz. Evet, kendinize iyi bakın. Başka bir çöpe at kaç videosu oldu sizin için. Görüşmek üzere.